Kitabül Afetil Lisan, Dil Belaları, Lisan Afetleri, Hüccetül İslam İmâm Gazâlî. Mukaddime. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allah'a mahsustur. O Allah ki insanı yarattı, en güzel şekilde suretlendirdi. İman nuru ile onu süsleyip güzelleştirdi. Ona hüsnü beyanı vermekle diğer yaratıklar üzerine takdim ve tafdil etti. Kalbine ilmin hazinelerini akıtmakla onu kemale erdirdi. Sonra kendi rahmetinden onu örtecek perde verdi. Sonra hatırına geçen ve kalbinde doğan şeyleri ifade edecek ve kapalı olan perdeyi açıklayacak dil verdi. Hakkı söylemeye onu muktedir kıldı da verilen nimetlere şükrü ifade etti. Allahü Teala'nın eşi, dengi ve ortağı olmayıp tek bir mabut olduğuna, Muhammed Aleyhisselam'ın da onun tercih ederek yükseltip ikram ettiği ve ayetlerle tafdil edilmiş olan Kur'an-ı Azimuşşan ile gönderilmiş bir peygamberi olduğuna şehadet ederim. Yeryüzünde tekbir ve tehlil eden bulunduğu müddetçe salatü selam ona ve onun âlu ashabına ve bütün geçmiş salihler üzerine olsun. Bundan sonra bilmiş olasın ki dil Allah Teala'nın en büyük nimetlerinden ve onun ince sanatlarının en mühimlerindendir. Dilin kendisi küçük olmakla beraber gerek taat ve gerek isyanı büyüktür. Cirmi küçük fakat cürmü büyüktür. Zira kulun küfür ve şehadeti ancak dilindeki ifadesinden anlaşılır. Küfür, isyanın, iman, taatın son haddidir. Aynı zamanda var olsun yok olsun, halik olsun mahluk olsun, hayal olsun malum olsun, maznun olsun mefhum olsun, ne varsa dil ona şamil olur. Onu ispat veya nefyetmekle ona taarruz eder. Çünkü ilmin şamil olduğu her şeyi dil ifade eder. Ya hak ile konuşur veya batıl ile. İlmin de şamil olmadığı hiçbir şey yoktur. Bu şumul dilden başka hiçbir azada bulunmaz. Mesela göz, renk ve suretlerden, kulak seslerden, el cisimlerden başkasını anlayamaz. Diğer azalar da böyledir. Ama dilin sahası çok geniştir. Onun bir manii ve imkanının sonu yoktur. Onun hayır ve iyiliklerde geniş meydanı olduğu gibi kötülüklere de götüren yolu vardır.
Dilini salıverip dizginlerine sahip olmayanı şeytan her sahada oynatır. Onu büyük bir uçurumun kenarına ileterek helake sürükler. İnsanları yüzüstü cehenneme düşürecek olan onların dillerinin belasıdır. Dilin kötülüğünden ancak onu şeriat dizginine vurup dünya ve ahirete yarayacak sözlerde kullanan, hal ve istikbalde tehlike doğuracak sözlerden tutanlar kurtulabilir. Dili hangi mevzularda salıvermenin makbul veya merdut olduğunu bilmek zor ve dili böyle istediği şekilde kullanmak çetindir. İnsana azalarından en çok isyan edeni dilidir. Çünkü o kolaylıkla istediği tarafa gider, onu sallamakta bir zorluk yoktur. İnsanlar dilin afet ve gailelerinden aldırmaz. Onun hile ve aldatmalarından çekinmez oldular. Halbuki insanı aldatmak da şeytanın en büyük aletlerinden biri dildir. Biz Allahu Teala'nın yardımı ve lütfu keremiyle dilin afetlerinin toplandığı ve bulunduğu yerleri açıklayacak, hudut, sebep ve gaileleriyle birlikte ele alıp teker teker anlatacak ve ayrıca kurtuluş çarelerini de bildireceğiz. Bunun yanında bu afetleri zemmeden haberleri de izah edeceğiz. Önce sükûtun faziletini, sonra malayani'nin, sonra fuzuli sözlerin, sonra batıla dalmanın, sonra sırasıyla mira, husumetin afetleriyle, ağzı eğip bükmekle sözü söylemenin secili ve edebi konuşmalara özenmenin afetleriyle buna benzer yapmacık edebiyatçı hatiplerin afetleri anlatılacaktır. Bunlardan başka fahiş sözlerin, sövmenin, dil ile eziyetin kötülükleri, nebat, canlı ve cansız varlıklar ile insana lanetin, şiir ile teganninin afetlerini de anlatacağız. Ancak sema bahsinde teganninin caiz olup olmayan taraflarını anlattığımız için onu tekrar edecek değiliz. Şakanın, maskaralığın, eğlencenin, sırrı ifşanın, yalan söz vermenin, söz ve yeminde yalanın, yalana tarizlerin, gıybet, çekiştirme, kovuculuk, söz gezdirme, yerine göre başka başka konuşmanın afetleriyle övmenin afetleri, konuşmadaki hataların inceliklerinden, gafletin, bilhassa Allahü Teala'nın sıfatıyla alakalı dinin esasına taalluk eden konuşmalardaki hataların afetleri, sonra avamın Allahü Teala'nın sıfatlarından sormasının ve kelamının kıdem ve hudusu üzerinde durmalarının, harfleri kadim midir, hadis midir demelerinin afetlerini anlatacağız. Hepsi yirmi afettir. Allah'ın lütfu kereminden yardım ve tevfik dileriz.